Köyümüzün tanıtımını yapalım. Mardin Yalımköy'ün tanıtımı. Şurası Mardin Yalımköy tanıma, Yalımköy. Yalımköy'ümüzde iki tane cami mevcuttur. İki tane camimiz vardır. Ee, zınnar var. Zınnarımız çok güzel bir zınnarımız var Mardin'de. Yalımköy'de. Zınnarımız vardır. Burası bizim zınnarımızdır. Şimdi burası Burası özel tim otogar tarafı. Bu cadde özel tim otogar, Midyat, Batman, Cizre, Silopi, Irak'a giden bir yoldur. Mardin'de geçen ana yol budur. Burası Piştakale'dir. Kale arkası diyorlar Kürtçe. Arapça Kafrakala diyorlar. Burası e, bizim evimizdir. E, kasırdır. Burası bizim evimizdir. Biz burayı yazlık olarak kullanıyorduk. Kışlık Mardin'e gidiyorduk. Ve şu anda orası e, biraz kullanılmaz hale gelmiştir. Ve NATO oraya kaleye girdiği için yolumuzu kesmiştir. Artık kullanamıyoruz. İnşallah ileride açılır da kullanabiliriz. Bizim burada bir ana caddemiz var. Saat kulemiz de var. Demeyin Mardin'de Yalımköy'de saat kulesi yoktur. Bu saat kuleyi ben getirmiştim. Pakistan'dan getirmiştim. Pakistan'ın Cumhurbaşkanı e, Ali Bhutto'nun ben, e, o benim dedemin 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 dedesi olduğu için onu bana hediye etmiştir. Burası Fahriye'dir. Eskiden Yalımköy suyunu buradan teslim ediyordu. Buradan alıyordu suyunu genellikle. Bir de kale arkasında bir tane daha çeşmemiz vardı. Bir ikinci tane çeşmeyi suyu buradan alıyorduk. Ee, Allah rahmet eylesin onlara da. Burası şu anda e, galiba çocukları teslim ediyorlar. Bilmiyorum da. Burası Yenişehir. E, Midyat'a, e, Kızıltepe'ye, Urfa'ya, işte ne bileyim Antep'e, yani İstanbul'a giden bir yol. Yenişehir. Mardin'imiz bu kadardır. Yani Yalımköy'ümüz bu kadar. Bundan ibarettir. Şu anda bulunduğum yerde e, ana caddedir. E, burası Yenişehir. Evet, köyümüzü bu kadar tanıttık. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Ali Atmış. Burası Yalımköy. Bak şu bak bakınız. Burada yağmur var. Bak yağmurun bulutlarını görüyorsunuz. Bak burada güneş var. Bak burada yağmur yok. Evet. Şu anda Kabala Yeşillerinde yağmur var. Bak görüyorsun yağmur geliyor. Evet. Burada yağmur yok. Yağmuru görüyorsunuz değil mi? Bak. Şimdi biraz sonra o bulutlar buraya gelecek. Burada yağış başlayacak. Allah'ın izniyle tabii.